Bir önceki videoda köpekle giriş yaptık. Bu videoda kediyle giriş yapalım. Meraklı meraklı odaya bakıyor. Bu odayı hiç almıyorum bunu. Odaya girdiği gibi terör estiriyor. Yeter gibi fırsatını bulsun. Gözleri çok güzel bak. Gözlere bak şimdi bak. Sürmeli sürmeli çita gibi. Şşş. Heh, iyice merakını al bak. Burada akvaryumlar var. Şimdi yılan geldi. Bayağı kalabalık bura. Meraklı meraklı sabah akşam kapı aralığı gözetliyor buraları görmek için. Heh, şurada da bir yengecimiz var da şimdi sen onu göremezsin tabii de. Hadi göndereyim seni, bu kadar yeter. Tipsiz. Hadi git yürü. Yürü. Bay bay. Bundan bir önceki videoda akvaryumların böyle bir ufaktan bir durumlarını anlattım. Sonra sizlerle beraber Afrika'dan gelen vampir yengeçlere güzel bir teraryum yaptık. Her neyse gelelim şu mevzuya. Kapakta başlıkta zaten gördünüz. Karşımızda strafor kutu içerisinde bir adet yılan var. Birazdan ben bunu çıkaracağım. Zaten göreceksiniz. Arkanıza yaslanın, keyifli keyifli izleyin bence. İşte kutu açılımı heyecanlı oluyor çünkü. Şunu söyleyebilirim ki şu anda Türkiye'de bakanlık onaylı, yani Tarım ve Orman Bakanlığı'nın karşımızda da zaten bir tane belgesi duruyor, birazdan göstereceğim. Türkiye'de yılanların yasal olacağına hiç inancım yoktu. Yani bana biraz hayal geliyordu bu şeyler. Ama oldu şu anda. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim bir hobici olarak. Daha önce hiç yılan tecrübem olmadı ama Karınca Çiftliğim kanalından şerbetliyiz. Şimdi burada paketin üzerinde bir adet Tarım ve Orman Bakanlığı ile alakalı bir belge var. Av ve yaban hayvanları ile bunlardan elde edilen ürünler için düzenlenecek satış hibe belgesi diye bir adet bakanlığın bizzat onayladığı bir belgemiz var. Şurada Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile alakalı bir bandrol görüyorum. Yani izin belgeleri cart curt burada. Şurada özel bilgiler var. O yüzden oraları plastik bir şeylerle kapattım. Şimdi hadi gelelim kutu açılımına. En heyecanlı yeri. Bak, yılanla alakalı hiçbir bilgisi, tecrübesi olmayan birçok kişi varsa şu an izleyen ki vardır. Şu anda aynı hissiyatları yaşıyoruz. Bayağı lepistes besleyen biri olarak hiçbir tecrübesi olmadan yılan besleyeceğiz. Yılanın kutu açılımı yapacağız. Ha, şurada da bir belge var. He, bu bahsedilen tanı belgesi bu işte. Dur bakalım burada özel bilgiler var mı? Ben size şöyle yılanın genel özelliklerini göstereyim. Aldığımız yılan bu arkadaşlar. Kafanın üstten görünümü, yandan görünümleri çok güzel. Alttan görünümü de bu şekilde. Bu tanı fotoğrafı olarak geçiyormuş. Bu da bir yasal evrak. Yani kaybetmememiz gereken. Yılanın doğum tarihi 11.08.2024. 8. ayın 11'inde 2024 tarihinde doğmuş, yumurtadan çıkmış. Aldığımız canlının ne zaman dünyaya geldiğini, ne zaman dünyaya gözlerini açtığını bile biliyoruz bu belge sayesinde. Burada da türün bilimsel adı var, türün genel adı var. Pantherophis guttatus'muş türün bilimsel ismi. İşte morfolojisi var, morfolojik tanımı var, genel betimlemesi, işte hangi renk bilmem ne, cart curt. Burada bayağı bir yılanımızla alakalı detaylar var. Aha, geldik mevzuya. Yasalar gereği hashtag reklam demem lazım. Yani küçük büyük kanal fark etmiyor. Herkesin bunu yapması gerekiyor artık. Biliyorsunuzdur da. Yılan almak isteyenler Exopet'ten ulaşabilirler. Emekleri ve mücadeleleri için de kendilerine çok çok teşekkür ederim. Bir hobici olarak dediğim gibi bu güzel bir gelişme. Yılanımız burada. Arkadaşlar bu bir bebek yılan. Ona göre büyük kocaman yılan olarak hayal etmeyin. Ama büyüyecek tabii ki. Şöyle bir çıkaracağım. Tek elle iş yapıyoruz mecbur.
Ben şunu bir açayım. Evet, torbamızı açıyoruz. Neredesin lan? Aha orada. Oo, geliyor şu an. Gel kameraya doğru gel de bir sinematik bir görüntü olsun. Gel. Gel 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 gel. Renklerin güzelliğine bak ya. Bebekken daha bir gergin olacaklarını düşünüyorum. Bir de hızlı hareket ediyor, o yüzden kaçırmamam da lazım. Kaçırdığım zaman geçmiş olsun, bulmak zor. Gözden kaybolursa. O yüzden çok da strese sokmadan şöyle indirelim. Ah burada. Oy. Güzelliğe bak. Ani hareketlerden kaçınıyoruz. Lan çük gibi. <laughs> Sen yılan mı olacaksın sen? Sen büyüyeceksin de yılan mı olacaksın? Şu an bayağı bir büyük solucan ırkı gibi <laughs> görünüyor ama benim elimde daha küçük görünecek bu arada şu anda. Takriben kaç santimdir? 30 santim var mıdır? 20-25 santim vardır. Ölçeriz sonra. Gel gel. Elime kendi gelsin, şöyle platform yapayım da. Tabii bunu da karınca çiftliğinden öğrendik zamanında platform yapmayı. Ne oldu lan? Niye döndün? Arkadaşlar çok sakin bir şekilde. Alttaki ısı torbası hala sıcak bu arada. Bayağı sıcak. Dedim ya, elim kocaman olduğu için yılan görünmeyecek şimdi. Yani şöyle yavaşça elimize alalım. İşte bu kadar. Hadi geçmiş olsun. Gözlere bak. Ya küçük müçük ama harika bir şey bu. Vallahi çok güzel bir hissiyatı var. Buz gibi şu an hayvan. Elimde ısınmaya başladığını fark edebiliyorum çok rahat. Böyle her farklı canlı geldiğimde aklım geçmişe gidiyor. Bu büyük deterjan <laughs> bidonlarında lepistes beslediğim günlere gidiyor aklım. Lan bir rahat dur da bir göstereyim seni lan. Kıpır kıpır ha, hiç durmuyor yerinde. Renkleri çok güzel ama bak. Desenleri görüyorsunuz. Hissiyatı merak edenler vardır. Hissiyatı nasıl biliyor musunuz? Çok kaygan, hafiften tırtıklı, mutfak kaydırmazları gibi, böyle plastik mutfak kaydırmazları var ya, süngerimsi. Onun gibi düşünün. Şu an hayvan buz gibiydi, avucumda sıcacık oldu. Şu an ısındığını çok rahat bir şekilde hissedebiliyorum. Bayağı neredeyse tenimle aynı ısıya geldi. İnternette araştırdığım kadarıyla büyüdüğünde 1,5 metre falan oluyormuş. Ve tabii ki daha kalın oluyor. Yani büyümüş adult hallerini de gördüm. Daha kalın boyutlara ulaşıyor. Yani bildiğimiz yılan formunu alıyor. Ama şu an çok ciddiye alamıyorum <laughs> ben bunu bu boyutlarda. Küçücük görünüyor şu an. Yani ekranda daha büyük görünüyordur ama İnanın minicik bir şey şu an. Tamam, yılanımız bu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım keyifle bunun büyümesini, büyüme evrelerini görürüz. Tabii ki bu canlı balık yemi falan yemeyecek. Keşke öyle bir durum olsa. Nefis olur var ya. Ama beslenmesi çok kolay. Şöyle kolay. Bunlar dondurulmuş fareyle besleniyorlar. Dondurulmuş fareyi de ülkemize satan yerler var. Oradan çok rahatlıkla temin edebiliyoruz. Araştırdığım ve öğrendiğim kadarıyla haftada bir vermek yetiyor ama bebekken bu boyutlarda haftada iki yapmak daha sağlıklı olur dediler. Yani bir canlının haftada bir ya da iki beslenmesi çok büyük rahatlık. Yoğun çalışma temponuza da ayak uydururlar. Oraya buraya giden biriyseniz, seyahat usulü çalışıyorsanız yine uyum sağlarlar. Yani büyük rahatlık, çok güzel besleyebilirsiniz. Çok rahat besleyebilirsiniz. Haydi o zaman şimdi buna bir yaşam alanı oluşturalım. Dondurulmuş farelerini aldım. Onlar yolda geliyorlar. Geldiklerinde yedirirken de bir görüntü alırım ama bu videoya yetişmez büyük ihtimalle o. Diğer videoda beslenme videosu yaparız. Bu videoda şey olsun. İşte yılan aldık geldi. Yaşam alanı oluşturuyoruz. Sonrasında da beslenme. Hadi şimdi buna bir alanı yapalım. Heh, burada dur. Peçete atayım da. Hayvan oraya saklansın. Rahatsız olmasın. Şimdi elimde böyle bir teraryum var. Bu teraryumun zeminindeki torfun içerisinde de şu anda aktif olarak canlı Springtail temizlik işçisi böceklerim var. Onları da kullanacağız. Hatta bir önceki kurduğum yengeç teraryumunda da hatırlayanlar, izleyenler varsa hatırlar. Orada da güzelce kullanmıştık. Şimdi ne yapıyoruz? Bu torfun, o camda bayağı bir şu kanallarda torf tıkamış. Taşıma esnasında bunları zamanla burayı bayağı bir tıkamışlar. Bunları bir temizleriz. Bunları bir temizleyeyim ben bir güzel. Camlarını temizleyeyim. Şöyle bir bakım yapayım. Şu üst panel çıkıyor diye biliyorum. Hatırlıyorum. Evet, çıkıyor. Üst panelden başlayalım temizliğe. Şimdi ben bunu bir temizleyeyim geleyim. Size sıkmamış olurum. Güzelce bir temizlik yapayım. Şu an ışıktan çok görünmüyor ne kadar kirli oldu ama bayağı leş gibi şu an. Aa, şu plastik kaba koyarız ya. Şöyle alıp alıp bir güzel plastik kabın içerisine koyalım. İçerisinde böcekler kımıl kımıl geziyor şu anda ama böyle o kadar küçükler ki tuz tanesi kadarlar. Aslında onları da anlattığım videolar yaparım da çok ilginizi çekmiyor, onu anladım ben. O yüzden çok girmiyorum o mevzulara. Çok ilginç olaylar dönüyor normalde şu torfun içerisinde. Ne kadar oldu buna? Yaklaşık 1,5 yıl oldu mu? 1,5 yıldır buranın içerisinde bu böcekler aktif olarak temizlik yapıyorlar ve yaşamına devam ediyorlar. Sürekli çoğalıyorlar. Alttan yeni yavrular geliyor. Onlar devralıyor temizliği. Öyle öyle devam ediyor gidiyor işte. Bir tık büyük boyutta olan şeyleri var. Hatta bayağı bir büyükler aslında. İzopotlar var. Ama ben onlardan eklemedim hiç. Çok gerek kalmadı çünkü. Elim büyük ya. Bayağı alıyorum şu an. <laughs> İşte büyük elin bazı durumlardaki avantajları. Az kaldı. Ben bunu da bir teraryum devireyim. Onu aktırırım şimdi. Tamamdır. Bunun temizliği bitti. Güzel camlarını, etrafını, her yerini cillop gibi temizledim vallahi, çok güzel oldu. Yağ gibi kayıyor. Şu kanalları, camların geçtiği kanalları da bir güzel çektirdim. İçini de güzel kimyasalladım. Mis gibi oldu. Yağ gibi kayıyor camlar gördüğünüz gibi. Camın taş ezme gibi böyle bir ses çıkıyordu daha öncesinde. İki şeyde. Oraya aralara top sıkıştığı için. Hemen üst kapağını da temizledik. Onu da bir takalım.
Tamam. Mis. Güzel oldu. Bundan kaçabilir mi? Şimdi onun kontrollerini yapacağım. Hatta beraber yapalım lan, dur. Üst tarafta şundan zaten açık kısımları yok. Orayı da böyle kapattık. Şurası zaten kapalı. Orayı da kilitledik. Camların aralarından kaçamaz. Başka da kaçabileceği bir yer yok. Şimdi ne yapacağız? Bunun gördüğünüz gibi altta iki taraflı, alttaki süngerden ben zamanında kesmiştim. Çünkü ısıyı sünger emiyor, cama vermiyor. Daha fazla kablo yapmam lazım. Daha fazla kablo yaptığım zaman da aşağı çok fazla ısınıyor. Alttaki plastik mekanizma eriyordu. O yüzden böyle bir pratik çözüm yapmıştım. Yuvayı ilk buraya almıştım. Sonra oraya almıştım. Onun için iki taraftan kesmiştim. Zaten zemine torf geleceği için o çirkin görüntü görünmeyecek. Güzel, teraryumumuz hazır. Şimdi bunun altına kablo işlemlerini, ısı kablosunu yapacağım. Şöyle benim 2 yıldır kullandığım bir ısı kablom var. Çok da kaliteli, sağlam. Alman malıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bundan kullanacağım zemine. Her zaman olduğu gibi ısı petleri bana çok güvenli gelmiyor. Bu filmden var ya, onlar çok güvenli gelmiyor. Allah korusun yangın çıkarma ihtimali çok yüksek onların. Bunlar zaten belli bir ısıda ısınıyor. Ne kadar çok yan yana dolarsan o kadar ısıyı arttırıyorsun gibi böyle bir mantığı var bunun. O yüzden de güvenli bu. Bunu çok fazla dolayıp böyle ısıyı çok fazla vermedikçe hiçbir sıkıntısı yok. Tamam o zaman şimdi burada şurayı, şu alanı temizleyeceğim, boşaltacağım. Oraya kurulumlar devam edecek. Güzelce ya kurdukça burayı temizleyerek ilerliyorum arkadaşlar. Yani ne kadar temizlik, ne kadar güncelleme yapsam da yeni bir canlı geldiğinde bütün mekan dağılıyor haliyle. Bu da hobinin cilvesi. Ya güzel bir şey işte. Sürekli güncelliyorsun bir şeyleri. Yoksa şuraya baksana, ana baba günü daha odaya yerleşecek malzemeler. İşte ne faydalı, ne faydasız, neyi kısa vadede kullanacağım, neyi uzun vadede kullanacağım. Bunların ayrımlarını yapa yapa yerleşmeye devam ediyorum. Biraz da yavaşım bu konuda. Bundan da keyif alıyorum. Neyse. Haydi o zaman teraryumu yeni yerine alalım. Sonra ben bu ısı kablosunu bu arkadaşa bir yerleştireyim. İçini dizayn ederken zaten çok bir şey yapmayacağız da içine yerleştirirken bir yılanımızı yeni mekana salarken tekrardan burada olurum. Hadi bakalım. Şimdi çok güzel bir temizlik yaptık. Pırıl pırıl oldu. Şöyle ışığını bir yakayım. Işıkla çok güzel oluyor bu arada. Ekstradan da bir destek attım elimdeki taze güzel torflardan. Bir ısı attım şuraya. Şimdi probu da atacağım tabii, ölçümle ilerleyeceğiz ama bir deniyorum. Daha bir 2 dakika oldu fiş takalı. Gayet güzel ısındı. İçine bir prob atarız şimdi. Bir termometre atarız. Ne kadar ısındı, ne kadar ısınmadı bakarız. Şimdi şöyle yapalım, bak aklımda bir fikir var. Hayvanın gece gündüz döngüsü için buradan zaten güneş direkt buraya doğuyor. Şu perdeye ufaktan bir aralıklı bırakacağım. Şimdi yılanlarda en azından bu benim beslediğim yılanda ultraviyole ışık, yani güneş ışığı gibi ekstra ihtiyaçları yok. Sadece bir ısıya, sindirim sistemi için ısıya ihtiyacı var. Ya aslında baktığımızda temel mantık deri değişimiyle, işte alttan ısıtmasıyla bildiğimiz gecko mantığı, gecko gibi. Zaten şey oluyor, benim akvaryum ışıklarım gördüğünüz gibi gün içerisinde belli saatlerde 8 saat en az ışık sağlıyorlar. O da gayet güzel aydınlanıyor. Onlar zaten 6500 Kelvin değerinde. Yani güneş ışığını taklit ediyorlar bir nevi, gün ışığını. Ama biz yine de ekstradan güneş direkt bu pencereye doğuyor.
Şu açarız ufaktan. Buradan bir boşluk veririz. Gün ışığı da buraya ufaktan vurur. Gece gündüz döngüsüne böyle tamamlamış oluruz. Ekstradan da hayvanın gece gündüz farkını rahat hissetmesi ve doğal ortamında hissetmesi için bir timer bağlayacağım bu ısıya. Gündüzleri devam edecek. Gece ortam soğuklaşacak, yani ısı düşecek. Yani gündüzleri sıcak, geceleri soğuk olacak. Hayvan bildiğimiz kendi habitatında gibi çok sağlam bir şekilde burada yaşamını sürdürecek. Güzel, gayet güzel ısıtıyor şu anda. Bir tık daha bekleyeceğim, emin olacağım. Sonrasında proplu sisteme geçeceğiz. Teraryumu ufaktan geriye doğru itersem biraz daha. Evet, şöyle daha iyi oldu. Elimde böyle bir mağara var. Bunu kullanacağım. Klasik. Bir de dal parçası atacağım. Yapay bitki sarmaşığı eklesem mi, eklemesem mi bilmiyorum. Bir bakacağım. Yani yapaydansa ben buraya şu kendi üretim olan patoslardan ekleyebilirim. Patoslar zehirli ama bu canlı bitki yemediği için bir problem yaratmayacaktır. Daha sağlıklı, daha doğal görünüme sahip olacak diye düşünüyorum. Tamam, şu ısı bir iyice bir kendine bir gelsin. Burayı bir tamamen bir ısıtsın. O güzel ısıtıyor ha. Ya bu şunu koymasam bile olur biliyor musunuz? Yani şu an bunu koymama bile gerek yok. Gayet sıcak burası ve hemen arkada bir petek var gördüğünüz gibi. Onun da güzel ortam ısısı verdiğini biliyorum şu anda. Hatta ben yengeçlere kullanmadım mesela. Bu vampir yengeçler için yaptığım mekana hiçbir ısı kullanmadım. Gayet de iyiler. Suları bile iyi yani şu anda. Tamamdır, bu ısıyı böylelikle çözmüş olduk. Hayvan güzelce sindirimini burada yapar. Soğukkanlı canlı olduğu için ısı sindirim sistemlerinin çalışmasına sebep oluyor. Böyle de bir detay bilgi olsun. Bu yüzden kullanıyoruz bunları. Hayvan üşüdüğü için değil yani. Tabii ben de bunu sizler gibi hiç bilmiyorken tecrübe ederek öğrendim. Hadi bunu halledeyim, ben geliyorum. Evet, reisi yeni yerine almanın vakti geldi. Bunun isim de bulmadık buna. Bir isim buluruz. Hadi o zaman yeni yerimize doğru gidelim. Şurada da mağarayı da güzelce yerleştirdim. Isı olayı da tamam. Her şey yolunda şu anda. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Yürü bakalım. Yalnız çok güzel yakıştı. Çok güzel görünüyor şu an. Kamerada nasıl çıkıyor bilmiyorum ama. Şu ortam ışığını bir kapatayım. Cidden çok güzel oldu. Etrafı bir keşfetsin, dur bakalım. Şu an henüz mağarayı keşfetmedi. Tabii daha buralara bir şeyler ekleyeceğim. Aa, bak bak, toprağın içine gömüyor kendini. Aa, susamıştır. Ben buna su vereceğim. Onu unutmayalım. Su kabını da koyalım güzelce. Dur mağarayı ona bir gösterelim. Mağarayı henüz keşfedemedi. Cama bile tırmanıyor ya. Cama cama. Şuradan oğlum bak. Heh, senin yerin burası. Hop. Sıyrıldı girdi. Dur bakalım nasıl şekillenmiş orada. <laughs> Tipe bak. Neyse şöyle kapatalım da. Dur kuyruğunu kıstırmayalım. Ben buna bir su ayarlayayım. Sudan sonra bir de dalmal ekleriz. Sonrasında tamamdır. Normalde Exoterra'nın şeyi vardı bende, suluğu, ama o biraz küçük. İçerisine girip çıkması daha iyi olurmuş. O yüzden. Lan cam kapalı mı açık mı? O kadar <laughs> temizlemişim ki cama çarpmayayım, dur. Susamış olabilir. Bayağıdır su mu hiçbir şey görmüyor. Su da video çekmeyi beklerken haliyle. Suyu nereye koyalım? Suyu şuraya koyalım ya. Şu köşe benim fix. Biraz oturtalım içine şöyle.
Biraz da gömdüm ki böyle sıkıştırayım. Her türlü içer, sıkıntı olmaz da. Yine de bebek olduğu için yeni de bir mekan haliyle. Suyu bir güzel taze su. pH dengesidir bilmem nesidir hepsi oturmuş. Bayağı arıtma suyu. Dur yılanı bir çıkaralım da suyu bir gösterelim. Bakayım buranın sıcaklığına. Oo, bayağı sıcak. Çok iyi. Su var burada bak. Oo bak susamış. Ne güzel su içiyor. Bırak canım. Kendisi içsin. Heh. Kendini bir güzel yıkıyor, nemlendiriyor. Şimdi güzelliğe bak ya. Hadi dur yerine götürelim onu. Çık çık çık. Çık gel oğlum, senin yuvan burada. Gir. Heh. Şu görüntüye bayılıyorum işte ya. Var ya, gekoların kuyrukları da böyle giriyordu ya içeri. Tamamdır. Yılan işini de hallettik. Bunun beslemesiyle alakalı şimdi sipariş ettim. Dondurulmuş pinkiler, fareler geliyor. Dondurulmuş fareyle besleyeceğiz. Başta ufak yavru pinkiler, dondurulmuş pinkiler gelecek. Şimdi yoldalar. Böyle bebekken haftada 2 besleriz. Sonra haftada 1'e düşürürüz. Bu anlamda beslemesi de çok basit ve kolay. Pakette 10 tane oluyormuş. Ben 20 tane aldım. Nasıl dondurulmuş olacağı için bir sıkıntı olmaz ki vakumlu paketlerde geliyor. Bayağı kaç yapıyor? 2 ay, 2 hafta mı yapıyor? Haftada 2 beslesek. Öyle bir şey işte. Ya 2 aylık yemek stokladık. Mekan da güzel. Aa dur şeyleri, ağaçları koyacağım, bekle. Arkadaşlar bu kısımdan sonrasında kayıtta bazı sıkıntılar yaşadım. O yüzden direkt seslendirme yapacağım. Şöyle bir kuru dal parçasına yapay sarmaşıklar doladım. Şimdilik en azından kendini bir rahat hissetsin. Çok böyle savunmasız hissetmesin diye üst taraf çok açık kalacaktı böyle. Şu anlık teraryumumuzun son hali böyle. Hemen yan tarafında yengeç teraryumu, onun yanında da yılan teraryumu var. Son durumlar böyle. Akvaryumla alakalı yine videom gelecek, merak etmeyin. Bu akvaryum suyuyla alakalı bekleyenler var. Biliyorum, çok güzel video hazırladım. Şu an hala hazırda duruyor. Ufaktan bir editlemem gereken bazı parçaları var. Onları da hallettikten sonra yayına vereceğim. Sadece anlık olarak bu yılanın gelişiyle beraber bir heyecan oldu ve sadece anlık olarak yeni bir canlı eklediğim için sizlere göstermek istedim. Şimdi yeni bir canlımız daha var ekleyeceğim sonraki videolarda. O da bir kuş türü. Daha önceki videoda bahsettiğim gibi. Yorumlarda bayağı bilenler çıktı bu kuş türünü. Aranızda daha önce görmüş olabilirsiniz. Belki de hiç görmemiş olabilirsiniz ama görünce bayılacaksınız. Çok güzel türler. Bir kuş üzerinde bu kadar güzel renkler nasıl olur? Nasıl bu kadar canlı renklere sahip olur? Oyuncak gibi çok güzel bir kuş türü.
Tamamdır. O zaman yeni canlı transferimiz de bittiğine göre videoya artık son verelim. Yılanlardan almak isteyenler varsa ben Instagram hesaplarını yorum kısmına sabitledim. Güray Bey ile görüşebilirsiniz. Hatta kendilerine akvaryum odasından geldik derseniz de bizim de selamımızı yollarsanız çok güzel olur. Ekstra ilgileneceğinden eminim. Gerçekten çok ilgili bir beyefendi. Bilginiz olsun. Hadi tamamdır. Kanala abone olmayı, dediğim gibi like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.